Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çeyizime yeni katılan ürünleri sizlerle paylaşacağım. Ayrıca ilk defa çeyizime elektronik ürünler alıyorum. Bakalım çeyizimde neler var? Evet arkadaşlar, sizlere ilk ürünümü gösteriyorum. Bu Tefal'in blender setini aldım, robotunu aldım diyebilirim. Gerçekten çeyizime aldım ilk elektronik ürün. Çok memnuniyet vardı. Ben memnun kalacağımı düşünüyorum inşallah. Braun falan vardı. Onların çırpıcılarını beğenmediğim için ben Tefal tercih ettim. Zaten Tefal'in kullanımda daha çok beğeni olduğunu söylendiği için Tefal'i tercih ettim. 1000 watt ayrıca. Bir de bu sette şöyle göstereyim arkadaşlar. Rende ve sebzeleri güzel güzel böyle ince ince kesebilme var. Şurada gördüğünüz gibi salatalıkları falan, soğanları falan böyle güzelce şey yapabiliyorsunuz, doğrayabiliyorsunuz. İnce ince. 1,5 litrelik bir haznesi var maksimum. Bir de hani çelik paslanmaz mikser ayakları var 2 adet. Zaten açtığım zaman da size detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu arada paslanmaz çelik yani mikser ayakları makinede yıkanılabiliyor. Onu da size açıklayayım. Ve şimdi kutumu açayım. Size şöyle göstereyim. Bu normal hızını göstereceğim şimdi sizlere.
Şimdi burada da o turbo hızını, gerçekten güzel bir hız ayarı var. Şunu da sizlere göstereyim. Bu tarz ürünler çeyizinize alın kızlar. Çünkü gerçekten çok aşırı pahalı olmaya başlıyor. Şurada şu an normali çalıştıracağım. O bile hızlı. Çünkü wattından dolayı. Burada da turboyu. Zaten sesten anlamışsınızdır. Güzel bir ürün bence. Umarım memnun kalırım. Siyah tercih ettim çünkü modasının geçmesini istemiyorum. Çünkü bunlar çok uzun zaman kullanılıyor. Beyaz tercih etmenizi de önermiyorum. Çünkü gerçekten beyaz ürünler sarımtırak oluyor zamanla. O yüzden beyaz eşyalarımı da gri veya siyah alacağım. Büyük ihtimal. Burasında böyle mat olmasını, parlak olmamasını çok sevdim. Çünkü genellikle buralar leke oluyor. Öyle yani. Şöyle arkadaşlar, biz paketleri açtık sizlere daha kolay gösterebileyim diye. Şuradaki kısma düğmeye bastığınızda yakınlaştırayım böyle. Çok basit bir şekilde açılıyor. Ve haznenin derinliğini size göstereyim, gerçekten çok iyi. Şöyle bir kesici bir aparatı var. Şu an açmayacağım, gerçekten kesici olduğu için. Şurada da böyle bir başlık var. Böyle ince ince dilimler, patates dilimleri falan yapabilmek için. Çok güzel bir şey. Ve ayrıca şurada zaten bunu çıkartıp şunu takıp rendede yapabilirsiniz. Onun paketinden çıkartmadım. Yine güzelce kolaylıkla takabilmek için şöyle şu aparatı böyle yerleştirmeniz yeterli. Size böyle direkt detaylı bir şekilde göstereyim. Burada da işte hani kilit düğmesi var. Orayı da size anlatayım. Bakın arkadaşlar, şu ürünü şuraya takarken kolaylıkla takabiliyorsunuz. Ama şuradan direkt çıkartamıyorsunuz. Çünkü şuradaki kilit düğmesi var. Buraya basınca kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz. Tefal'in bu özelliğini de çok beğendim gerçekten. Çok güzel. Ben hiç robot çalıştırmayı bilmediğim için bence güzel bir ürün. Ben bile kolay adapte oldum. Şöyle bir yine bir haznesi var. Bununla hani kolaylıkla çekebilmek için, soğan doğrayabilmek için falan. Gerçekten güzel. Şöyle bir sos haznesi var. Bunlar da kolaylıkla soslar hazırlayabileyim. Böyle bir çırpıcısı var. Ben gerçekten bu çırpıcıyı sevdim arkadaşlar. Çünkü Braun'un hani bir tane el çırpıcısına benzer bir çırpıcı var. Onları sizlere önermiyorum. Bunu biraz dik tutayım. Şöyle.
Gerçekten çok kullanışlı bir ürün. Ondan çok fazla memnuniyet yok ve bu gerçekten paslanmaz çelik ve gerçekten kaliteli bir ürün. Onu biraz ucunu kaliteli bulmamışlar kullanıcılar. Ben çünkü gerçekten araştırdım. Bu da yine paslanmaz çelik ve bulaşık makinesinde yıkanılabiliyor. 1000 watt olması, burada iki tane turbo ve normal hız ayarını göstergesi bence çok güzel bir ürün. Ve Tefal gerçekten çok güzel bir ürün. Hatta bakayım sizlere çalıştırabileceğim mi? Şurada üçlü fiş vardı. Şöyle bir takayım. Size şöyle göstereyim. Bu normal hızını göstereceğim şimdi sizlere. Şimdi burada da o turbo hızını, gerçekten güzel bir hız ayarı var. Şunu da sizlere göstereyim. Bu tarz ürünler çeyizinize alın kızlar. Çünkü gerçekten çok aşırı pahalı olmaya başlıyor. Şurada şu an normali çalıştıracağım. O bile hızlı. Çünkü wattından dolayı. Burada da turboyu. Zaten sesten anlamışsınızdır. Güzel bir ürün bence. Umarım memnun kalırım. Siyah tercih ettim çünkü modasının geçmesini istemiyorum. Çünkü bunlar çok uzun zaman kullanılıyor. Beyaz tercih etmenizi de önermiyorum. Çünkü gerçekten beyaz ürünler sarımtırak oluyor zamanla. O yüzden beyaz eşyalarımı da gri veya siyah alacağım. Büyük ihtimal. Burasında böyle mat olmasını, parlak olmamasını çok sevdim. Çünkü genellikle buralar leke oluyor. Öyle yani. Arkadaşlar ben az önce biraz içinde su kaynattım. Bu ürünün kutusunu açtım. Şimdi bir bardak daha ekleyeceğim. Şöyle. Ki siz de görün. Çok kolay bir şekilde oluyor. Şu an <laughs> kapatamamak peki. Tek elle yapamıyorum hiçbir şey. Gerçekten çok kolay. Şurada düğmesi var. Şuradan açıyorsunuz kapağını. Buradan da çalıştırıyorsunuz. Böyle bir mavi ışık çıkıyor. Fakirin Judy'si diye geçiyor bu kettle. Ben çaycıdan daha çok seviyorum kettle kullanmayı. Daha pratik oluyor. Ve benim zaten 2 adet çaydanlığım olduğu için çaycı almaya gerek duymuyorum. Ama yine böyle bir hediye olursa neden olmasın.
Aslında şu an kamerada göründüğü gibi öyle ışık yanıp sönmüyor. Şu an burada biraz farklı duruyor. Öyle değil gerçekte. Biraz sular hareket ettiği için o öyle görünüyor. Bakar mısınız? O kadar çabuk kaynıyor ki su. Gerçekten çok beğendiğim bir ürün oldu. Eğer ki bakmak isterseniz link ekleyeceğim. Şimdi geçelim bir diğer ürünümüze. Arkadaşlar bu abajurdan ben 2 adet aldım ve çok uygun bir fiyata aldım. Gold olması benim için zaten en önemli özelliğiydi. Ben masa sandalyemi ve koltuk takımlarımda da ayaklarını gold almayı planlıyorum. Şöyle bir kısmı var. Böyle kolaylıkla takılabiliyor. Daha ışık alamadım denemek için. Ama bir şey olmaz, zaten uygun fiyatlıydı. Şurada da ip kalmış. Böyle güzel, sade bir. Belki bunu yatak odasında veya dresuar üstünde kullanabilirim. Veya oturma odasında da böyle güzel bir sehpanın üstünde kullanabilirim. Kitap okuma köşemde falan. Gerçekten güzel bir ürün. Aksesuar almayı gerçekten sizlere tavsiye ediyorum. Baya baya aksesuar alın. Çünkü evi gösteren diğer ürünümüz olan şu battaniye. Bu TV battaniyesini size söyleyeyim, ben 17 TL'ye aldım. Linkini de sizlere paylaşacağım. Ve bakar mısınız? Ne kadar güzel. O kadar güzel bir ürün ki boyutu falan harika. Hatta size tam açayım göstereyim. Ve bakar mısınız? Çok güzel. Çok hoş bir ürün. Boyutu falan harika. Baya baya açıyorum ama bir türlü tam <laughs> olarak kendi istediğim ayarda olmuyor bu köşede. Gerçekten boyut olarak normal. Güzel bir boyutu var. Ve rengi çok güzel. Dokusu çok harika. Televizyon karşısında veya kitap okurken koltuk üstünde gerçekten hani biraz böyle üşütmüş gibi üşüyünce falan böyle güzel ince bir battaniye insana çok iyi gelir diye düşünüyorum. Böyle bir şey tercih ettim. Zaten bunun yeşil, ondan sonra kırmızı falan renkleri de vardı. Sarı renk falan da vardı. İhtiyacı olanlar için linki ekleyeceğim. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.